Eee, kendimize iyi bakmak aslında, eee, gelecek nesillere iyi bakmak.
Hı hı.
Eee, çalışmalara göre gelecek nesillere üç nesil boyunca biz bu epigenetik özelliklerimizi iyi ya da kötü aktarıyoruz. Yani, eee, bu katkılardan bence en önemlisi beslenme.
Doğru söylüyorsun.
Ve sence kadının hayatında beslenme nerede?
Ee, yine ben burada kendimden örnek vermek durumundayım tabii.
Tabii.
Ee, çünkü beslenme bence bir farkındalık istiyor hayatta. Yani değiştirmek için. Ben kendi beslenmemi dört yıldır değiştirmeye çalışıyorum. Yani dört yıl önce beslenmiyor muydum gibi bir algı oluşacak ama, e, sağlıklı beslenmiyordum bence.
Evet.
E, yediğim şeylere dikkat etmiyordum ve sürekli böyle bir, e, aç hissediyordum, sinirliydim vesaire. Onun çözümünü de çok bulamamıştım. Sonra babamı, e, kanserden kaybettim dört yıl önce ve o birazcık, e, herkeste olacağı gibi tabii ölüm üzücü bir olay, travmatik bir olay. E, ve o noktada kendi kendime dedim ki, e, ne değişebilir, neyi değiştirmeliyiz hayatımızda? E, böyle hani hasta olmaya, e, mecbur muyuz aslında? Yani bu bir kader mi dedim. Çünkü biraz önce bahsettin ya, e, genlerden bahsettik. Genleri değiştirebiliyoruz epigenetik etkilerden üç nesil. E, belki ben değiştirmeye başlayabilirim dedim. E, böyle düşünürken, e, beslenmeyle alakalı değişiklikler yapmaya başladım hayatımda ki bu da işte yediklerimi, e, daha sağlıklı yiyeceklerle değiştirdim. Paketli gıdadan vazgeçtim ve aslında o şikayetlerim de değişmeye başladı. Sağlığım çok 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 daha iyi olmaya başladı ve kendi kendime dedim ki aslında, e, bizler sevdiklerimizle daha iyi ve daha uzun vakit geçirebilmek için beslenmemize dikkat etmek durumundayız. Yani bu birazcık da sorumluluk gibi. Ee, hele çocuk sahibi olduktan sonra, e, çocuklarımızı üzmemek için bile beslenmemizi değiştirmek önemli bence. Çünkü, e, onlar da anne babalarını olabildiğince uzun ve sağlıklı şekilde görmek isterler. Tabii ki öleceğiz. <laughs> Yani doğmak gibi ölmek de çok normal ama, e, burada aslında hikaye ölümle nasıl, e, ölümü nasıl karşıladığımız, öyle diyebilirim.
Evet. Evet.
E, ben beslenmeye artık böyle bakıyorum.
Evet.
Peki sen nasıl bakıyorsun beslenmeye?
Evet. Eee, sağlıklı bir yaşam sürerek, eee, hayata aslında veda etmek belki de burada bunu da kabullenerek, bilerek önemli.
Çok önemli bence, çok önemli. Yani insanın, e, sevdiğin, sevdiğiyle vedalaşma şekli bile değişiyor bence.
Evet.
Sağlıklı, e, vedalaşmak çok çok daha kıymetli bence.
Evet. Eee <chuckles> İsterim.
Sen beslenmeye bakmak ister misin? <laughs> Bu konu biraz seni biliyorum artık hani yeter diyorsun ama.
Yok, yeter demiyorum da en azından artık beslenme önemlidir demek istemiyorum kimseye.
<laughs> Haklısın.
Çünkü bu artık çalışmalarla, bilimsel çalışmalarla kanıtlandı. Eee, beslenme kimsenin hayal edemeyeceği kadar etkili.
Yani bunun bir ölçütü yok.
Korktum biliyor musun böyle deyince?
O kadar çok şey değişiyor ki iyi beslendiğimizde korkmamak, aksine sevinmek lazım.
<laughs> Hı hı.
Yani bugün şikayetçi olduğumuz birçok hastalığın, e, evet, e, e, bir korunma yolu var.
Çok doğru söylüyorsun aslında, evet.
Bunun bilincinde olmak, bunu bilmek ya da herhangi bir hastalığa kapıldıysak bir U dönüşü yapabilmenin yolu var. Bu yolun farkında olmak önemli. Ben, e, bu anlamda f-, e, şöyle bakıyorum. Beden sanki bir araba ve siz dizel bir arabaya benzin koyabilir misiniz?
Hı hı. E, koymayız.
Kimse koyamaz. Su ekleyebilir misiniz benzine?
Onu da yapamıyoruz.
Onu da yapamazsınız. Diyelim ki birileri yaptı ve siz o benzini kullandınız, aracınız bozuldu. Hemen akaryakıt firmasına, e, dava açabilirsiniz.
Aynen öyle, evet.
Peki siz hastalandığınızda, beslenme kaynaklı başınıza bir şey geldiğinde kimi kime şikayet edeceksiniz?
Çok doğru söylüyorsun.
Sorumluluk burada kimde? Bence önce bu sorumluluğu kişinin hatırlayıp kendi üzerine alıp yola devam etmesi zaten birçok şeyi değiştirecek. Ee, şöyle bir şey, e, düşünüyorum. Sadece beslenmeyle bile, e, birçok kadın hastalığından kurtulmak mümkün. Bugün çalışmalarla gösterildi bunlar.
Hı hı.
E, polikistik over, e, endometriozis, ağrılı, e, adet, P M S döneminde yaşanan sıkıntılar, e, migren, bunların hepsinin aslında beslenme kaynaklı çözüm, ya başka tabii ki şeyleri de var ama beslenmenin de burada bir etkisi, katkısı var.
Aynen öyle. Evet.
Bu fark edildi, biliniyor. Ee, şöyle düşünüyorum, dünyada mesela tüm kadınlar ve erkekler, erkekleri de katıyorum burada.
<chuckles> Okay.
<laughs> Tüm kadınlar ve erkekler diyelim ki hiç sağlıklarına dikkat etmeseler, herkes de bu az önce saydığım işte polikistik overler, endometriozisler olsa, e, ve üreme dursa bir noktada.
Ya, çok güzel bir senaryo oldu bu.
<laughs> Hayır, dünyanın sonu aslında bu.
<chuckles> Evet, dünyanın sonu nasıl gelecek diyorduk ya. Evet, çok doğru söylüyorsun.
Yani, e, biz kendimize bakmayarak dünyanın sonunu aslında getiriyoruz. Ee, biz çevreye bakmayarak, biz sahip olduğumuz kaynakların kıymetini bilmeyerek aslında kıyameti getiriyoruz. Bu sebeple bilinçle yaklaşmak ve, e, bir şeylerin farkında olarak çözüm odaklı hareket etmek hepimizi, e, kurtaracaktır. E, artık çalışmalar zaten her şeyi netleştirdi tabii de, bir de beslenmenin bağırsaklar üzerinden müthiş bir etkisi var.
Yani az önce saydığımız senaryoları yaşamamak için kendimize iyi bakarsak, bağırsaklarımıza iyi bakarsak sadece kendimizi beslemiyoruz.
Hı hı. Aynen öyle.
Biz, evet biz bağırsaklarımızda bulunan, e, çok fazla miktardaki, belki, e, bütün bakterilerin ağırlığının beyin ağırlığından yüksek olduğu bulundu.
Aslında daha çok, değil mi? Bakterileri besliyoruz.
Yani çok fazla bakteri var.
Sayısı da hücrelerimizden fazla, değil mi?
Evet, fazla, çok çok kat kat fazla. E, o yüzden bakterileri iyi beslersek daha sağlıklı oluruz. Beynimiz daha sağlıklı, ruh halimiz daha iyi. E, yani aslında müthiş bir işbirliği var bedende. Çok muazzam bir işbirliği bu.